Evet arkadaşlar, tekrar Memleket Aşkına da bir arayız Nedim Şener'le beraber. Nedim'le beraber bugün geçen hafta çok tartışılan, bizim de çok fazla zaman bulamadığımız ama birbirinden bağımsız da gözükse de farklı farklı çıkışların olduğu, özellikle bu hani diz düşmesi midir, yerel yönetimler, yerel hükümet tartışmaların olduğu bir dönemde başka bir tartışmaya daha şahit olduk. Bu da neydi? İşte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir konuşmasında iddia edilir ki para, İzmir bayrağı, İzmir parası gibi konular, İzmir Marşı gibi konularda çıkış yaptı.
Bir akademisyen hocamız, e, çok uzatmadan anlatmak istiyorum mutlaka size, e, İzmir bayrağıyla ilgili bir çalışma yaptı. Ve çalışma çok ilginç e, bir sonuç ortaya çıkardı ki bin sekiz yüzlerde, hatta biraz daha öncesinden itibaren İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak.
Kendisinin bir açıklaması oldu. Bu açıklaması da böyle bir şey olmadığını iddia etti ama bir bakalım biz bu konuda ne düşünüyoruz ve Nedim'le beraber onun üzerine değil, onun üzerinden bu tartışmayı biraz açarak devam edelim isteriz. Buyur Nedim, senle başlayalım.
Evet. Şimdi <clears throat> İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in sözlerine eminim e, bu vatanı çok seven ve bu vatanın birliği için e, hem beynini hem bedenini yoran, her türlü fedakarlığa katılan İzmirliler de karşı çıkmışlardır. Bunda hiç kuşkum yok. Ama söylem bazında hani tartışmaya gelince e, orada e, doğrudan bir kişinin sözünden yola çıkarak acaba gerçekten İzmir'in bölünmesiyle ilgili bir şey mi söylüyor yoksa bir turistik projeden mi söz ediyor? Bu niyeti anlamaya çalışıyorsunuz. Çünkü eğer bir kişi niyetini kendi deklare ediyorsa, yani benim aslında niyetim oydu ve bunu da bu şekilde ifade ettim derse ona karşı sözümüz e, mutlaka olur. Türk milletinin de sözü olur, İzmirlilerin de sözü olur. Kendisi daha sonra bunu toparlamaya çalışıp e, genel başkanıyla beraber bir turizm tanıtım projesi falan deyince e, olaya o yönden bakmak doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü niyet okuyarak bir yere varmak pek anlamlı değil. Ancak elimizde geçmişe dair bazı veriler var kişiyle ilgili. Nedir o? İşte Kıbrıs konusunda Türkiye'nin oradan çekilmesi konusu. Veya Güneydoğu Anadolu'daki olaylarla ilgili. Örneğin işte P K K'nın çukur eylemleri sırasındaki e, konularla ilgili tutumları, açıklamaları ve o konuda sürdürmesi.
Hı hı.
İşte son belediye, Büyükşehir Belediye Başkanı seçildikten sonra P K K'nın siyasi uzantısı H D P'den kişilerin belediyeye e, alınmaları, önemli e, görevlere alınmaları falan. Yani kafasında acaba böyle bir şey var mı diye düşündürüyor insana ama e, ben Tunç Soyer'in e, ne İzmirlileri tanıdığını, İzmirli olabilir. Yani İzmirlilerin içindeki ruhu tanıdığını, ne Türkiye halkını tanıdığını, ne bu devleti tanıdığını düşünmüyorum bu. Eğer bu sözü bu anlamda söylüyorsa. Ha, şu olabilir. Mesela bazı il, şehirlerin sembolleri olabilir. Üniversitelerin sembolleri olabilir, amblemleri olabilir. Onlardan bayrak da yapabilirsiniz. Ki bunlar vardır zaten. Ama İzmir'e ait bir bayrak hiçbir anlam taşımıyor. Geçmişte bin sekiz yüzlerde varmış. O, yani eğer hayalin oysa onu söyleyeceksin. Yani hayalin oysa. Peki bir an için bayrağı bir yere koyalım. Sembolik bir anlam var. Peki İzcoin de bin sekiz yüzlerden gelme bir miras mı? Yani oradan bir anı mı? İzcoin nereden çıkıyor? Yani peki bayrak üzerine bir makale yazdırmışlar, yayınlatmışlar. İzcoin yani para birimi konusunda kime bir makale hazırlatacaklar? Bunun ekonomik karşılığı nedir? Takasta, alışverişte nasıl kullanılacak? Mesela hatıra para diyor. Hatıra para dediğiniz şey o kadar basit bir şey ki gidiyorsunuz yurt dışına herhangi bir yere, bir makineye atıyorsunuz parayı, oradan size onu ezip tekrar bir hatıra para olarak çıkartıp aynı parayı geri verebiliyor ya makineler. Bu mudur yani şey diye? Herhalde İzcoin, o Bitcoin veya başka bir para birimi e, konuşulurken onu bağlamından koparıp yani şöyle, yani bize numara yapma kardeşim. Yani birini söyle, bize bize açık ol, bize şeffaf ol. Niyetin neyse bunun e, sebebi şu, bunu söylememin sebebi şu. E, bütün bu tartışmaların Türkiye'nin birliğinin sembolü dağılmış ve parçalanmış e, bir imparatorluk iken Türkiye'nin e, sembolü, sembolü olan Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin içinde bunlar oluyor e, görüntüsü. En acı veren bu. Yani Mustafa Kemal'in kurduğu partinin, Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin çatısının altında bu etnikçilik, e, efendim terör örgütü uzantılarıyla işbirliği, bunlar bunlar tarihe yazılacak. Bugün nerede geçecek? Hani birileri diyor ya devran dönecek falan. Bugün nerede geçecek?
O, o insanlar bu partilerde buralarda kalmayacaklar eminim. Ama bu sözler burada duracak. Bu sözler. Ha ben şuna bir tek e, mutlu oluyorum. Bu bu tür gevşeklikler, yani gevşetme, gev, Türk milletinin ayarlarıyla, Türk e, ülkesinin, Türkiye ülkesinin, Türkiye'nin ayarlarıyla oynamaya kalktığında bu inanılmaz bir e, özgüven de yaratıyor, biliyor musun? Karşıt. Yani olay kendi antitezini de yaratıyor bir tez. Ee, yani sen böyle bölünme lafı ya da işte bayrak, marş dediğin ya da işte efendim e, para birimi falan dediğinde Türk milletinin içindeki o birlik anlayışı, bütünleşme anlayışı çok daha büyük bir hale geliyor. O ses çok daha büyüyor. Çünkü hep şunu söylüyoruz ya, bu program başlarken hep bunu hatırlatıyoruz. Biz sesi çıkmayanların yerine konuşmak istiyoruz. Onların sesi olmak istiyoruz. Ve onların sesi böyle olaylarda, hep olaylarda çıkar. Örneğin o ses nerede çıkmıştır? Anadolu işgal edilmiştir ve Kuvayi Milliye başlamıştır. Kurtuluş Savaşı başlamıştır. E, o ses nerede çıkmıştır? Kıbrıs Barış Harekatı'na çıkmıştır. Durur, Türk milleti durur durur bir ses çıkartır, ses verir. Türk milleti durur durur on beş Temmuz gibi bir ses verir. Türk milleti duruyor duruyor böyle bayraktı, paraydı, lafları etmeye kalktığın zaman bak emperyalizmin bütün güçlü devletleri, bütün aygıtları, parası, finansıyla e, Orta Doğu'da bir ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni bir maşa örgüt tarafından, P K K tarafından bölmek için elinden geleni yapıyor. Onun dışındaki bütün bölgelerde e, emperyalizm aşağı yukarı başarılı olduğu, yarı başarılı olduğu, toprakları işgal edilen var, hala örgütün etkili olduğu yerler var falan filan. İşte Irak'tı, Suriye'de, şimdi İran hedeflerinde falan. En aktif bir şekilde Türkiye üzerine oyun oynanmasına rağmen bu millet yaklaşık sekiz on bine yakın şehidiyle bu e, bu parçalanma e, şeyine, e, projelerine direnmiş bir milletten bahsediyoruz. O yüzden böyle işi liberal bir gevşek söyleme getirmenin bir anlamı yok. Yoksa en başta İzmirliler buna tepki gösterir ve Türk milleti tepki gösterir diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi e, Türkiye'de çok kullanılan bir kelimedir. Sen de <coughs> demin kullandın. <coughs> C H P Atatürk'ün kurduğu bir partidir. Atatürk'ün ilkeleri e, vardır, inkılapları vardır ve o e, ilkeler de e, C H P'ye geçmişten beri gönül veren insanlar için çok önemlidir. Ama e, Atatürk'ün partisi dediğimizde acaba e, bu tabir doğru mu? Yani Atatürk'ün hala partisi mi? Yani Atatürk'ün o ilke ve inkılaplarına hala e, özellikle seçmen olarak demeyeyim ama bazı e, üst düzey yöneticiler veya işte milletvekilleri bazında buna dikkat ediliyor mu? Örnek vereyim. E, beraber hadi düşünelim, beraber bir fikir e, konusu konuşalım. Yani mesela bu Türkiye'ye bir çivi çakmaya çalışan, işte bir değer katmaya çalışan bir kişi olsaydı Atatürk acaba e, onun hakkında e, kötü bir şey konuşulmasından hoşlanır mıydı? Örnek vereyim. E, işte hayatının büyük bir bölümünü e, Türkiye'deki isyanları da e, bastırmak için, özellikle Musul e, olayları, Musul'a ilgili kararlar alındığında başlayan isyanlar dahil olmak üzere hayatının uzun bir bölümünü isyanlara geçiren e, ve bunları bastırıp bu ülkenin birliğini sağlayan Atatürk herhalde SİHA İHA yapan bir adamla ilgili ileri geri konuşulmasından çok herhalde hoşlanmazdı diye düşünüyorum. Yani yani e, bunu konuşana da cevabı çok net net olarak sert olur diye düşünüyorum. Veya işte e, bu ülkenin e, bu ülkeyle ilgili e, nasıl diyeyim sana e, bir yerde e, bir isyan eden bir grup olsa, onun yanına giden birisi olsa herhalde ilk tepkiyi koyardı diye düşünüyorum. Yani çünkü e, hayatı boyunca e, yurt dışında, yurt içinde birçok olayının içinde bulunmuş e, ve bunun için neredeyse ömrünün e, üçte birinden daha fazlasını e, savaş meydanlarında geçirmiş, e, rahat bir yatakta yatmamış bir insan olarak e, oraya gittiğinde Mehmetçiğin yanında olmasını isterdi herhalde. Yani e, Mehmetçiğin karakoluna uğrayıp e, ne yapıyorsunuz diye sormasını isterdi. Bir polis karakoluna gidip tabii ki insanlarla konuşulacak. Yani milletvekili dediğin herkesle konuşacak. Ama onların kapısından geçmeyi kendisine e, zul gören bir kişiyi herhalde e, çok kabul etmezdi diye değerlendiriyorum. Doğu Akdeniz'le ilgili, ben bir müsaade devam edeyim.
Ya şöyle ben bir örnek vereyim.
Doğu Akdeniz'le ilgili, Doğu Akdeniz'le ilgili e, Türkiye'nin veya Kıbrıs'la ilgili hani e, bunlar konuşulurken Kıbrıs veya diğer konular konuşulduğunda bu konuda bu kadar aykırı, hani Türk askerini işgalci gibi göstermeye çalışan insanlarla ilgili herhalde çok fazlasıyla e, müsamahakar olmazdı diye düşünüyorum. Veya e, işte Ermeni soykırımını e, diye bir şey var diye söylense herhalde e, tepkisi ne olurdu? Çok merak ediyorum. Yani Ermeni soykırımı var diyen bir kişiye karşı tepkisi ne olurdu? Veya Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyenlerle dalga geçen ve e, Mustafa Kemal'in askerleri onun, artık biz değiliz e, diyen veya şehitlik üzerine e, yazılanlarla dalga geçenler üzerine herhalde e, tepkisini çok e, bizim bildiğimizden çok daha farklı e, bir şekilde verir diye düşünüyorum. Şimdi düşünsene, e, bunları biz görüyoruz şu anda yani ve e, E, ben C H P seçmen adına konuşacak halim yok. Onlar kendileri e, bu konuda kararlarını verirler. E, kimlerin ne olduğunu onlar bizlerden çok daha net olarak daha iyi biliyorlar. Ama e, şunu söyleyeyim. Ama kimse de bize yani bu adamları e, Atatürkçü e, kisvesiyle satmasın kardeşim. Yani bu ülkenin seksen üç milyon vatandaşı hangi partide olursa olsun Atatürk sevgisini kendi içinde bulundurur ve e, bu sevgiye e, göre de hareket edebilir. Yani bundan daha farklı bir şey beklemek bence çok doğru değil. E, diğer partilerde az sever, orası çok sever diye e, bir ilke e, koymak e, öncelikle e, seksen üç milyonun e, sevdiği bir insan olarak herkese bence yanlış. Çünkü şöyle bir şey yapıyoruz. Onun arkasına gizlenip, e, onun arkasına ateş edildiğinde e, biz e, Atatürk'ü görüyor gibi oluyoruz. Ama biz aslında Atatürk Atatürk'ü görmüyoruz. Onun arkasındaki adamı görmek zorundayız. Onun arkasına gizlenerek ateş eden, onun arkasına gizlenerek e, felsefe ürettiğini söyleyen insanların e, biraz ön plana çıkmasını gerektiğini söylüyoruz. Yani bizim söylediklerimiz bunlar. Yoksa hangi parti e, biz Atatürkçü tartışmasına girmesinden biz mutluluk duyarız. Yani Atatürk ve ilke, ilke ve inkılaplarına sahip çıkılmasından kim hani e, kötümser olabilir ki? Kim bununla ilgili olabilir? Veya bir e, P K K uzantısı veya P K K ile siyasi işbirliği içerisine veya onunla aynı görüntüde olan kişileri övmekle ilgili bu kadar gayret göstermezsiniz. Veya işte FETÖ ile ilgili e, bu kadar e, olaylar varken bu konuda biraz e, şeyli olursunuz, e, düzgün davranırsınız. Yani Atatürk e, biliyorsun e, askeri üniformalarıyla e, siyaset yapmaya çalışanlara söylediği ilk kelimelerden bir tanesi meclisle ilgili nedir? Gidin önce istifa edin, üstünüzdeki askeri üniformayı çıkartın, ondan sonra siyaset yapın demiştir hatırlarsan. Yani e, üniformayla siyaset yapılmayacağını, yani darbeler, darbe ve diğer konularda ne kadar titiz olduğunu, demokrasi konusunda ne kadar titiz olduğunu bildiğimiz bir insandan bahsediyoruz. Yani e, FETÖ ve darbe konusunda e, hiç geri adım atmayan, hatta o gecede, o gece senin tabirinle on beş Temmuz'da dalga geçmeyi, hatta geçmiş darbeleri övmeyi e, düşünen veya düş, olan insanları en azından siyaseten e, ödüllendirmezdiniz. Değil mi? Yani bunların hiçbiri, bunların hiçbiri olmazdı.
Evet, maalesef.
Atatürk bu ülkenin e, seksen üç milyonun biridir. Atatürk'ün kurduğu bir parti vardır. Bunda hepimiz aynı fikirdeyiz. E, demokrasinin önünü açmak adına bir parti kurmuştur. İlkelerini koymuştur. O ilkelerin birçoğu hala e, güncelliğini korumaktadır. Hatta e, bu en son pandemi ve diğer konularda ne kadar doğru tespitler olduğunu bir kez daha bize e, hatırlattı. İnsan hakları ve demokrasi konusunda yapmış oldukları hiç ölçümlenemez. Ama ona sahip çıkmak demek e, Onun emanetine sahip çıkmak demektir. Onun yalnızca e, arkasına geçmek, arkasına saklanıp ateş etmek demek değildir. Tam tersine bunu farklı şekilde lanse eden e, insanlarla da mücadele etmektir. Yani bizim burada seninle itirazımız başından beri, demin çok güzel bir örnek verdin. Hani biz e, kişilerin tek konuşmasıyla ilgili e, şey yapmayız, yorum yapmayız. Bizim yaptığımız yorum e, kişilerin uzun vadedeki e, tavır ve hareketleriyle ilgili. Çok da güzel açıkladın, çok güzel e, bir yorum yaptın.
Tabii.
O yüzden hiç konuşmayacağım seninle.
Evet.
E, arkadaşlar, e, bizim derdimiz e, A partisi, B partisi, C partisi değil. Bizim derdimiz e, birilerinin birilerini kullanarak bize mesaj vermesinden nefret ediyoruz. Doğru mu nedim?
Doğru.
Yani biz nefret ediyoruz arkadaş. O kadar, yani bu ülkenin insanları e, elli yıldan beri neler çektiğini hepimiz biliyoruz.
Tabii.
Hepimiz biliyoruz ne çektiğini.
Evet.
Yani e, mesaj verecekseniz daha böyle şeyde olun. Ne diyeyim? Böyle senin dediğin gibi daha dürüst olun. Daha e, omurgalı olun.
Tabii.
Karşımıza çıkın deyin ki kardeşim ben bunu istiyorum.
Evet.
Ha, bunu istersin istemezsin o başka mesele.
O kadar.
E, çok da uzatmayacağım bu konu.
Tabii, tabii.
E, çünkü bu kadar Türkiye'nin Libya'sı ve diğer konuları varken e, bu konuyu hani konuşmak bile zuldu ama atlanmaması gereken bir konu olduğu için e, açıp e, girdik.
Evet.
Bir dakikalık bir zamanımız var. İstersen bu konuyla ilgili söylemek istediğim bir şey varsa söyleyeceğim.
Şöyle bir cümle, e, sadece bizi izleyenlere şunu hatırlatmak isterim. E, Atatürk, Atatürk'ün e, en değer verdiği şey ulusal menfaatler, milli menfaatler. O neredeyse Atatürk orada.
Aynen öyle.
Bakın yurtta sulh, cihanda sulh diye bir, yurtta barış, dünyada barış diye bir sözü var. Bu sözün tarihi bin dokuz yüz otuz bir kayıtlara göre. Peki Türkiye Hatay'ı kaç yılında ilhak etti? Ne, kaç yılında aldı? otuz sekiz değil mi? otuz yedi otuz sekizde hazırlıklar başlandı ve otuz sekizde
Hı hı. Çok daha çok daha öncesi var ama.
tabii öncesi var ama e, yani demek istiyorum ki yurtta sulh, cihanda sulh demek e, oturup da milli ulusal menfaatlerini başkalarının inisiyatifine terk etmek değil.
Tabii tabii.
İşte bugün o yapılıyor. O yüzden Libya'da neden varız?
Hı hı.
Suriye'de zaten neden olmak zorundayız? Sorularını sormak çok anlamlı değil. Ben sadece şunu görüyorum karşı tarafta.
Doğru.
Karşı taraf dediğim şu, şu anlamda tarif ediyorum. O Atatürk'ün yok, bir Atatürk'ün adının kullanan kişiler kendi o dünya görüşlerini bir kütleye yedirmeye çalışıyor.
Bir partiyi tarif etmiyorsun.
O kütleye E, nasıl olsa karşı taraftan o kadar nefret ediyorlar ki ne yaparlarsa yapsınlar bir maske arkasına bunu saklayabiliyorlar ve bunu gördüler. Ve ne yaparsanız yapın işte yüzde yirmi beş, yirmi dört olmuyor, yirmi altıya da çıkmıyor. Adam çok mutlu ya. Çok mutlu. İzmir'e neyi koysanız seçiliyor. Neyi koysanız. İşte yine aynı ilişkiler bağlamında Urla'ya FETÖ'cüyü koydular. C H P'liler bas bas bağırdı FETÖ'cü diye bu adam. Ama yüzde altmış yedi buçuk oy aldı. FETÖ'cü olduğu için değil, onlar koyduğu için aldı. Oradaki halk oy ve FETÖ'cü olduğu için oy vermedi. C H P yönetimi ve o il, oradaki belediye başkanları, o ilin yönetenler o kararı verdiler. İnsanlar da o karara e, karşı bu oyu verdiler. Yani neyi koysan seçiliyor.
Eyvallah.
E şimdi o, böyle bir böyle bir rahatlığın içinde bayrak da dersin, efendim para da dersin, maaş da dersin, efendim Kıbrıs'tan da çıkalım dersin, e, efendim Hendek'te P K K'lara e, şey yaparsın, on, soykırımı da dersin, her şeyi dersin.
Eyvallah. Ermeni Ermeni soykırımı da dersin. Ermeni dersin de dersin. Eyvallah.
Onlar da yerler.
Evet.
Onların bize itirazı ne e, Meteciğim? Sen de sus be kardeşim, bunu söyleyiverme.
Eyvallah. Yok canım, susmayacağız.
Onların şey. Ama biz programa başlarken söylemiştik. Memleket, memleket aşkına konusunu sırf bunları dile getirmek için e, yapıyoruz diye.
Evet. Evet.
O yüzden şunu sadece bizi izleyenlerden e, şunu görmelerini rica ediyorum. Kendinize güvenin. Güveniniz e, gerçekten çok yukarılara çıkıyor. Hiç kimseden korkmayın. Sosyal medyanın gündemlerine kaybolmayın. Etrafınıza bakın. Ben bakıyorum.
Eyvallah.
O anlamda çok mutluyum, çok rahatım.
Eyvallah.
Siz de kendinize, kendinizle kalın. Sağ olun.
Evet, e, yalnızca e, Atatürk'ün arkasına gizlenerek değil, e, dinin veya dinlerin arkasına gizlenenleri, etnik veya mezhepsel e, grupların arkasına gizlenenlere de aynı lafları söylüyoruz. Lütfen çıkın, kendi başınıza siyaset yapmayı, kendi başınıza söylemde bulunmayı e, kendinize düstur edinin. Bir şeyin arkasına gizlen, gizlendiğinizde e, ve onun arkasına çektiğinizde aslında e, o gizlendiğiniz şeye e, ateş edildiğini unutmayın. Asıl hasarı onlar görüyor. E, hepimize e, en azından bir e, kulağımıza küpe olsun diyelim. İkinci konuda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Sağ olun.